Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Toca Boca oynayalım diye e, şey yoksa Tanghulu Master mı oynayalım diye sormuştum. E, buna ben e, Tanghulu Master yazmıştı birisi. Ben de onun için video yapıyorum. İlk önce böyle bir tane şey oynayacağım. Okul yiyeceklerini yeni oynayacağım. Bir de belki market oynayacağım. Çünkü çok uzun yapmayacağım videoyu. Hiç kim, çok kişinin dinlemeyeceğini yani umuyorum. Düşünüyorum. Neden şey dondu? Bir dakika. Hı, gelin arkadaşlar. Şimdi e, ben ilk önce bayağı bir şey açtım. Bayağı oynuyorum. Böyle şeyler açtım. Şunu açtım. Çok güzel gözüküyor. Bunu çok beğeniyorum ben. Sonra tavuk alalım. Başka hangi e, oyunla video gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın şöyle bir şey oluyor. Bunlar değil de bakın buna bunu şimdi yapıyoruz. Pam. Bundan aldığımda ikisinden de katıyor. Bu şekilde bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Bilmeyenler için gösteriyorum bu arada. Böyle de oluyor. Bununla da oluyor. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi geldi. Bu neden gözükmüyor? Hı, şimdi oldu. Hangisinden alsam? Ben bunu çok seviyorum. Bunu, bunu bayılıyorum. Aç. Hı. Hmm, çok güzel. A S M R. Bu arada ilk defa sesimi duyuyorsun. Nasıl bir duygu? Bence güzel. Sesim ama bugün birazcık şey <clears throat> kötü. Kimçiler çok güzel. Sesi çok güzel. Çok güzel. Yuppi. iki yüz lira kazanacağım. Burada böyle durdu. Ben nasıl durdu şuna bakın. Böyle dondu. Ha. Karpuz yemeği. Onaylayamıyorum. E tabletim neden donuyor? Allah. Daha girip girip geri çıkacağım. Yok bunu oynamayacaktık biz doğru. Şimdi arkadaşlar şey geldik market. Çok pahalı bir şey almayacağım. Benim evcil hayvanım var. Onun için bundan alacağım. Lan gitti.
Bir tane içecek alayım kendime. Sarı. Bugün her şey sarı yiyeceğim. Bir tane bundan. Aldım mı? Ha, iki tane aldım. Bu da sarı sayılıyor herhalde. Kendisi gidiyor alıyor. Suyu soruluyor mu bilmiyorum. Alamadım. Evcil hayvanına yine arıyorum. Merhabalar. Yemek almak istiyorum. Alamadım. Şundan yıldızlı sıcaktan alayım. Ve toplamda dokuz yüz altmış lira tuttu. Bayağı bir harcamışız. <laughs> Thank you. Kedi çok tatlı değil mi? Ben çok seviyorum.
Hala.
Evet, kedimiz ağlıyor. Nedense. Şimdi bunlardan yedireceğim. Bu şekilde. Çok güzel bence. Ee, bir de şimdi teslimat oynayacağız. Ve videoyu galiba sonra sonlandıracağım. Maçı alalım bir de. Tamam. Sipariş verildi. Çok az param kaldı. Ben başka bir şey oynayamayacağım galiba. A S M R yapıyorum bazen ve konuşmuyorum arkadaşlar. Oynaması çok eğlenceli değil mi? Uh, tekrar çalsın. Ve bugün yine sekiz yüz lira kazandım. Bu kadardı arkadaşlar. Benim e, tanınmaz oyunum bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Bu videoya e, yazın hangi oyun oynayayım başka. Eğer bende olmayan oyunu da istiyorsanız onları yoruma yazmayı unutmayın. Beğenin, abone olun ve yorum yazmayı unutmayın. Öptüm. Bye.